Emine'nin El Sanatları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size örgü başlama tekniklerini başlamıştık. İlmek başlama, ters düz örgü gösterdim, haroşayı gösterdim. Şimdi de lastik. Yani bir örgüye başladığımızda lastik nasıl yapılır? Kazak, hırka, yelekte onu göstereceğim. İlk ilmeğimizi attım. İlmeklerimizi başlayalım. İlmek nasıl atılır? Onu da göstermiştim. Yine buradan da takip edebilirsiniz. Şöyle kaç tane normal bir örgüyü kazağa başladığımız gibi ilmeklerimizi başlayalım. Son ilmeğimi her zaman olduğu gibi düğüm atıyorum. Burası sarkmasın diye. Hemen ilk sırada ilk ilmeğimizi ters olarak örelim. İpimizi arkaya atıyoruz. Düz örüyoruz. Öne alıyoruz. Ters örüyoruz. Arkaya attık. Düz ilmeğimizi alttan attık. İpi öne attık. İlmeğimizi zıt, şişler birbirine zıt, ters örgüde göstermiştim. İpimizi de üstten atıyoruz. Düz örmek için ipi arkaya attım. Şişler paralel. Alttan ipi atıp ilmeği çıkardık. Ters örüyoruz. Düz. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi örelim. Bir ters, bir düz, bir ters. Tekrar başa geldik. Lastik örerken tekrar ilk ilmeğimizi örelim. Burası daha düzgün olsun. Sonra bunun başlama tekniğini göstereceğim. 3 boyutlu kenar örme diye YouTube kanalımda var ama burada size seri olarak gösterdiğim sırada göstermeye çalışacağım. Ters ördük. Çevirdiğimizde burada düz ördüğümüz, bu yönde düz ördüğümüzü arkada ters olarak örüyoruz. Zaten burada kendini gösteriyor. Düz örüyoruz. İpi öne aldık, ters.
Düz, ters. Bu şekilde devam ediyor. Bu tek lastik. Yeleklerin eteklerine, hırkaların, kazakların, istediğiniz, başladığınız bir örgünün altına istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu tek lastik. Bakın bir sıra daha yapalım. Meydana çıksın. Ters geldi. Ters örüyoruz ilk ilmeğimizi. Sonra düz. Bir ters, bir düz. Bu lastik tek lastik adı. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan belirtebilirsiniz. Beğeni yaparsanız sevinirim. Abone olursanız. Düz, ters. Bakın lastiğimizin ön yüzü şurası oluyor. Çünkü şu etek kısmının bakın daha düzgün. Bu arka kısmı ters örgü gibi gözükür. Her zaman örgü ördüğünüzde bu yönünü kullanacaksınız. Modele başladığınız zaman ya da düz örgüye başladığınız zaman bu yönden başlayacaksınız. Bu bir ters bir düz lastiğimiz de böyle. Şimdi size iki, yani çift lastiği göstereceğim. Bu tek lastik, çift lastiği göstereceğim. Bunu şöyle bir kenara koyalım. Tekrar ilmek başlayalım. Şöyle ilk başladığımızda biliyorsunuz şöyle düğüm yapıyoruz. Burası sıkı olsun. Çift lastikte her zaman çift sayıda başlarsanız daha dengeli olur. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane. Bunu da düğümleyelim. Ucu karıştı. İpimiz. Şöyle düğüm atalım. Bunda da ilk başlarken düz başlayalım. Aynı düz örgü iki tane. İki tane düz örgü örüyoruz. İpimizi arkaya alıyoruz. İki tane ters örgü. Arkaya aldık. İki tane düz örgü. Öne aldık.
Bunda da 2 ilmek ters, 2 ilmek düz olarak devam ediyor. Bu da çift lastik. Son ilmeğimizi yaptık, çevirdik. İlk ilmeğimizi yine örelim. 2 tane düz. İpi öne aldık. 2 tane ters. Burada zaten gözüküyor. Bu düz örgü, bu ters örgü. Yani hani şaşırmak şey olmaz. Kolayca yapabilirsiniz. 2 ters. Bakın şöyle. İpi arkaya alıyorum. 2 düz. 2 ters. Bir sıra daha yapalım. Belirgin olsun. Bunun adı çift lastik. Sormak istediğiniz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Zil tuşuna da basarsanız haberdar olursunuz videolarımdan. Son ikisini ördük. Bakın bu da çift lastik. Örgü serisini gösterdim. İlmek başlama, ters örgü, düz örgü, haroşe, tek lastik, çift lastik olarak teşekkür ediyorum. Hepinize kolay gelsin.